Hepinize merhaba arkadaşlar, Olmaz Deme YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Ramo 38. bölümde neler olacağını derledik. Ramo 38. bölümde neler olacak, haydi başlayalım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ramo, Korkut'la işbirliği yaptığı için Mazhar'a öfkelidir. Mazhar'ın ölen patronlardan biri olan Yıldırım'ın yerine geçmek istediğini de öğrenince bunu yeni tanışacağı patrona söylemeyi düşünür. Karşısında öldürmüş olduğu Yıldırım'ı görünce ise hayatının şokunu yaşar. Diğer yandan Şerif'in de Ramo ile ilgili bazı planları vardır. Ramo, bütün bunlarla savaşırken Sibel de aile ile uğraşıyordur.
Hasan,
Çiçeğin kendisine baba demesini unutamıyordur. Yaşadıklarını Afet'e nasıl anlatacağını düşünürken Sibel olaya dahil olur ve Hasan'ın gerçeklerle yüzleşmesi gerektiğini söyler. Ramo, Mazhar'la olan düşmanlığını devam ettirecek midir? Yoksa diğer patronların yüzünü görüp nihai hedefine ulaşabilecek midir? Bütün bunları öğrenebilmenin tek bir yolu vardır, oyuna dahil olmak.
Hem de
Sonunu düşünmeden. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.